Maç sonu röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Grup mücadelelerinin son haftasıydı. Günün ilk maçındaydı. Meşe İnşaat Eti Gıda ile karşı karşıya geldi. iki bir mağlubiyetten üç iki galibiyete ulaştı. Kaptan Özcan yanımızda Eti Gıda. Müthiş bir galibiyet. Altın grupta ikincisiniz. Çeyrek finallere başlıyoruz.
Evet, zor bir mücadele oldu. Biraz da yorgunluk var. Antrenmansızlık da var. Hafta içi iş, hafta sonu da burası olunca birazcık zor oluyor. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Şahsi olarak da biraz düşün, biraz rahatsızım. O yüzden de çok fazla oyuna giremedim. Bu yüzden takım arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Ama bundan sonra en iyisini yapacağıma emin olabilir hepsi.
Furkan'ın etkili performansı vardı. Onunla kazandınız ama bir de oyun içinde böyle hafif anlaşılmaz durumlar oldu. Ona karşı birkaç yorumun var mı kaptan?
Ya biz nasıl diyelim? Normal sosyal hayatımızda arkadaşlarla çok iyi anlaşıyoruz. O sahada biraz daha agresif oluyor. Maçta olan maçta kalıyor bizde. Maçtan çıktıktan sonra aynı şekilde sosyal hayatımıza devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız olmuyor yani. Biraz gergin oluyoruz ama.
Bu bir şekilde telafi ediliyor diyor. Kaptan Özcan yanımızdaydı. üç ikilik galibiyetle çeyrek finali altın grupta ikinci sırada tamamladı. Eti Gıda'yı bir kez daha bizler de tebrik ediyoruz. Şimdilik uğurluyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çeyrek finallerde görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Maç sonu röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Roketsan Türk Telekom'la karşı karşıya geldi. üç sıfır skorla mağlup oldu ama Roketsan'da bir oyuncu vardı ki bugün tüm hücumlarda sayıları neredeyse eline o sokuyordu. Demir yanımızda. Üç sıfır mağlup oldunuz ama hoş geldin, ilk maçındı. Çok da güzel oyun çıkardın, yorumlarını alalım.
Teşekkürler. Yeni katıldım takıma. Adapte olmaya çalışıyorum. Önümüzde maçlar var. Bugün yenildik ama daha iyisini yapmaya çalışacağız. Antrenmanlar yapacağız. İnşallah önümüzdeki maçlar daha iyi olur. Hoş geldin. Hoş buldum.
Hoş bulduk. Diğer maçlarda seni dikkatli izlemeye devam edeceğiz. Eline koluna sağlık. Grup maçlarını son mücadelesine çıktı Roketsan. Bundan sonra çeyrek final eşleşmeleri olacak. Bakalım haftaya kimlerle eşleşecekler. Onu bugünün sonunda belli olacak. Demir teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz. Sağ olun. Maç sonu röportajlarıyla sizlerle birlikteyiz. Grup mücadelelerini noktaladık. Az önce biten maçta Türk Telekom Altın Grup'ta ilk galibiyetini aldı. Yanımızda Ömer ve Murat var. Şimdi Ömer, üç sıfır kazandınız. Roketsan'da rakip ve e, ilk galibiyetini aldın. Yani takım olarak ilk galibiyeti aldınız. Senin düşüncelerini alalım.
Ya güzel bir maç oldu. Centilmence geçen bir maç oldu. En son röportaj yaptığımızda setlere kötü başladığımız için kaybediyoruz demiştik. Bugün onu tersine çevirdik. Güzel başladık, güzel takım olduk, güzel organize olduk. Sonucu da aldık bu sayede.
Eline koluna sağlık. Sen de güzel oyun çıkardın. Evet.
Maçın yıldızı da Murat abiydi. Onu da tebrik ederim.
Onu yanımıza aldık o yüzden şimdi Murat. Aynı anda eşleşme de yapıldı. Şimdi altın grubu dördüncü siz bitirdiniz. Beşinci Roketsan bitirdi ve çeyrek finalde de yine aynı takımla karşılaşacaksınız. Buradan sizin yarı final ve final hedefini nasıl görüyorsun?
Ya biz şimdi kademe kademe gidiyoruz.
E, moral ve motivasyonu toparlamaya başladık. Centilmenle bir karşılaşma geçti. Bir sonraki maçlarda böyle umut ediyoruz işte. Güzel bir şekilde geçeceğini düşünüyoruz. Farklı stratejiler ve taktikler geliştirdik. Gayet iyiydi. İnşallah bunu bir sonraki maç ve çeyrek final ve yarı finalleri gerçekleştirip final umudunda devam etmek istiyoruz.
Gelmek istediğim nokta aslında oydu. Şimdi altın grupta ilk galibiyet geldi ve yine Roketsan'la oynanacak ve bu disiplin olursa bir daha galibiyet gelip bir anda yarı final olacak. Türk Telekom'un geniş, yetenekli, güzel bir kadrosu var ama bir türlü bunu sahaya yansıtamamıştı. Bununla ilgili sormak istedim.
Ya bununla ilgili biraz e, idman eksikliğimiz ve iş yoğunluğundan dolayı fazla idman yapamadık. Ya tam takım olamadık bu şekilde. Biraz da e, sakatlıklar ve vesaire şeyler oldu. Hepsi üste gelince işte bazen günde iyi olmayınca elimizden gelen şeyi yerine getiremedik. Ama şöyle bir şey var yani. Voleybolda biz iki sene üst üste Türkiye şampiyon olduk. iki sıfırdan gelip üç iki çok kazandık. Yani e, bir Alanya'da bir Antalya'da Türkiye şampiyonluklarımız var. İnşallah bunda da yine öyle bir e, dileğimiz var. E, Ankara şampiyon olup ondan sonra Türkiye şampiyonasında yer almak.
Teşekkür ediyoruz. Türk Telekom üç sıfırla galip geldi bugün. Ömer ve Murat yanımızdaydı. Türk Telekom'u final yolunda başarılar diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Görüşürüz. Maçın röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Grup mücadeleleri az önce sona erdi. İş Bankası az önce Havelsan'la oynadı. Galip gelen taraf Havelsan oldu ve İş Bankası ve Havelsan'ın aslında son maçlarıydı bunlar. Teşekkür ediyoruz. Renkli takımlardan biriydiniz. Özgür yanımızda İş Bankası'nda maç sonu ve genel turnuva için neler söyleyeceksin?
Öncelikle organizasyon için tekrar teşekkür ediyoruz. Bu bizim ikinci organizasyonumuz. Gayet keyifli, eğlenceliydi bizim için. Tecrübemizi bir kez daha arttırmış olduk. Ee, çok iyi mücadeleler çıkardık. Burada başa baş mücadeleler oldu. En nihayetinde istediğimiz sonuçları alamadık ama e, bizim için çok kıymetli kazanımlardı. Geçen turnuvadan bu turnuvaya e, çok yol kat ettiğimizi gördük. Bir sonraki turnuvada daha da iyi olacağımıza eminim. Takımımız olarak, organizatör olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Biz çok eğlendik. Ailelerimiz de ekran başında çok keyifli olarak izliyorlar, takip ediyorlar. Teşekkür ediyoruz.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Turnuva boyunca güzel, renkli dakikalar yaşattı bize Türkiye İş Bankası. Öyle kupalar vesaire almak çok şey değil, elzem değildi ilk etapta. Sizin burada spor yapıp keyif almanız önemliydi demişti kaptan ilk röportajlarda.
Evet, aynen öyle oldu. Biz de e, kendimizi bu anlamda eğlenceye nasıl dahil ederiz, antrenmanlarımızı bu yönde yaptık ve geniş bir kadroyla e, herkesin mutlu, eğlenceli bir şekilde oynamasını sağladık.
Teşekkür ediyoruz İş Bankası'ndan Özgür abimiz yanımızdaydı. İş Bankası böylelikle grup maçlarıyla beraber veda etti çeyrek finaller öncesi ama biz çok güzel hatıralarla onları bu sezonluk virgül bırakıyoruz. İkinci dönemde tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun, hoşça kalın.
Maç sonu röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Grup maçlarının son maçlarının oynandığı haftadaydık. Havelsan galibiyetle kapatıyor grubu ve yanımızda Kaptan Bülent'le Barış var. Bülent Kaptan, senden alalım. Bir turnuva geçti böyle.
Bir turnuvayı ilk galibiyetle son maçımıza tamamlamak çok mutluluk vericiydi. Aslında ilk röportajda da söylemiştim. Yeni bir takımız, gelişmeye çalışıyoruz. Bundan sonra daha iyi olacağız ve bu turnuvaya katılmaya devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz Barış Hocam. Hep böyle bir son hamleleri yapamama vardı takım içinde. Bir de e, belli bir kısıtlı rotasyonun aslında hep üzerinde dönüyordu. E, turnuva ilerledikçe rotasyon da genişledi. Oyuncular da daha iyi üstü üzerine koyar hale geldi. Senin değerlendirmelerin neler genel olarak?
Şimdi e, kaptanımızla biz aslında uzun yıllardır voleybol oynuyoruz. E, çok maça çıktık, şey yaptık ama genç arkadaşlarımız var. Onların ilk böyle tecrübeleri e, haliyle tabii şey stres, ondan sonra pozisyonu bilememe, e, yerine geçememe gibi şeyler olduğu için e, ilk başlarda biraz tökezledik. E, bu maçta daha iyiydik, daha akıllı oynadık. E, tabii ki hani e, rakibimiz de nispeten daha e, kuvvetli rakiplerimize göre şeydi. E, rahat bir maç sergilediğimizi düşünüyorum. E, İnşallah önümüzdeki sene daha böyle e, başarıyla, e, galibiyetle dolu bir sezon geçireceğiz.
Bizler de size teşekkür ediyoruz. Havelsan turnuvayı galibiyetle kapattı. Bülent Kaptan'la Barış abimiz yanımızdaydı. Onlar için bir turnuva böyle geçti. Bizim için bir maç daha var şimdi. Grup maçlarının sonuncusuna doğru gidiyoruz. Sizleri alkışlarla uğurluyoruz o zaman. Görüşmek üzere bir sonraki turnuvada.
Teşekkürler.
Çok biz teşekkür ederiz. Hoşçakalın. üç yüz altmış beş spor oyunlarında maç sonu röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Geceyi noktaladık. Grup mücadeleleri sona erdi. G G Y D ile TUSAŞ karşı karşıya geldi. G G Y D kazandı. Gümüş grubu birinci bitirdi. TUSAŞ üçüncü oldu. Çeyrek final eşleşmesinde rakibiniz Türk Traktör. Diğer grubu namağlup bitirmiş bir takım. Hatta bir set sadece kaybetmiş takım. Güzel bir mücadele örneği gösterdiniz aslında. Genel olarak TUSAŞ oturmuş bir takıma sahipti. Velican, senin görüşlerini alalım.
Aslında ilk set iyi başladık. Hatta maçın sonuna kadar, e, ilk setin sonuna kadar önde de götürdük. E, Sonra bir üç dört sayılık serinin ardından biraz dağıldık. E, yine de elimizden geleni yaptık. İkinci sette, üçüncü sette özellikle. Üçüncü sette biraz hakem kararları da düşmemizde etkili oldu açıkçası. Çünkü ya çok basit hatalar çalındı. Normalde hani bu tip böyle bir organizasyonda, hani dostluğun öne çıktığı bir organizasyonda bu tip şeyler çalınmıyor normalde. Bunlar da olunca birazcık oyundan da düştük açıkçası. Yine de hani üst turdayız. Üst turda elimizden geleni yapacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
E, Türk Traktör güçlü bir ekip. Buna karşı bir planınız olacak mı? Bir hazırlık süreci gibi bir şey.
Tabii ki buraya kadar hani çok maç oynadık. E, maçlara bakacağız, hatalarımıza bakacağız. E, rakibimizin iyi yönlerini tartacağız. E, önlemimizi almaya çalışacağız elimizden geldiğince. Yani mücadele edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. TUSAŞ bugün kaybetti ama bir üst sıra çıkmıştı. Sadece hangi sıralamada yapacağı belli oldu bu maçın ardından. Velican yanımızdaydı. Teşekkür ediyorum değerli görüşlerin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çeyrek finallerde zaten görüşeceğiz tekrar. Başarılar diliyoruz. İyi hazırlıklar.
Teşekkür ederiz.